Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim'de ehli kitaba ilişkin e, hitaben e, aramızdaki ortak söze gelin şeklinde bir hitap olduğunu e, görüyoruz. E, ehli kitabın müşriklerden farkı takdir edersiniz ki e, nebilik olgusunu ve Allah'tan vahiy oluyor, alıyor olma olgusunu kabulleniyor olmaları. E, bugün bizim Türkiye'de de kendini Müslüman olarak e, tanımlayanlar büyük bir çoğunluk. Bunlar e, da aynı Yahudi ve Hristiyanlarda olduğu gibi birlik olgusunu, Resullük olgusunu ve vahiy olgusunu kabul ettiklerini söylüyorlar. Yani bugün ehli kitap tanımının içerisine Türkiye'deki kendini İslam'a nispet edenler de, çünkü ehli kitap yani tanım itibariyle kitap ehli, bizler de kitap ehliyiz. Onlar da kitap ehli. Böyle bir ortak noktamız var. Bu vahiy ile vaaz edilen şey ne? Yani vahiy ile söylenen insanlara ve insanların da bunu kabul ettik dedikleri şey hak ölçüler. Yani Allah'ın hak ölçüleri, eşitlik, adalet, zulmetmemek, doğru bir insan olmak, Allah'ın izin verdiklerine, Allah'ın tavsiye ettiklerine göre hayatı şekillendirmek, şeytana, nefse, zulme, bencilliğe vesaire bu tip şeylere karşı da direnç göstermek, bunlara meyletmemek. Yani arkadaşlar aramızdaki ortak söz vahiy. Çok e, bariz bir şekilde görülebileceği üzere. Bunun etrafında şekillenen Yahudiliğin, Hristiyanlığın ya da işte farklı İslami cemaatlerin kendilerine has e, ölçülerin kendilerine has olmasından dolayı ortak söz olmama gibi bir değeri var. Ortak söz dediğimizde Allah'ın ölçüleri, Allah'ın koyduğu kurallar. İşte efendim şu ayet peygamberin sözlerini de bir ölçü almamızı bize tavsiye ediyor şeklinde mevzuya yanaşıldığında bir sürü farklı cemaatlerin bir sürü farklı sözler ortaya koyduğunu ve farklı ölçüler ortaya çıktığını görüyoruz. Aynı şey Yahudi ve Hristiyanlık için de geçerli. Kendilerinin özel inançlarından kaynaklanan farklılıklar. Onların adını işte zaten Yahudi yapıyor, Hristiyan yapıyor veya işte İslami cemaatler anlamında da falan cemaat, falan şeyhin müridi yapıyor. Yalnız Kur'an-ı Kerim hepimizin sarıldığı kitap, ben Müslümanlar açısından mevzuya baktığımda hepimizin ortak sözü olan o vahiy, değiştirilemez, bir benzeri getirilemez. İnerken de sonrasında da Allah'ın koruduğu vahiy bizim aramızdaki ortak sözdür. Bu ortak sözün hükümlerine ilişkin, bu ortak sözün verdiği ölçülere ilişkin hiçbirimizin, hiçbir İslami cemaatin itirazı olmaması gerekiyor. Yok da zaten. Cemaatlere ilişkin farklılıkları bir kenara koyarak Allah'ın ortak sözü etrafında bir olma gibi bir zorunluluğumuz var bizim.
Yani herkes kendi cemaatinin e, söylemini savunduğunda e, bu aslında ayrılıktan başka bir şey getirmiyor. Yani biz ortak noktada o kesişme kümemiz olan Kur'an-ı Kerim paydaşlığında, Kur'an-ı Kerim'in bize e, vaaz ettiği doğruluk ölçüleri noktasında bir araya gelebilmemiz gerekiyor. Aramızdaki ortak sözde buluşmamız gerekiyor. Önce Müslümanlar kendi arasında, sonra da ehli kitapla. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Hayırlı günler diliyorum size.